aSpor. Galatasaray'ın kondisyoneri Alberto Bartali'yi yaralayan sanığa bir yıl hapis istemi. iki bin on dokuz yılında Kayseri'de oynanan ve Galatasaray'ın üç iki kazandığı maçta Galatasaray'ın İtalyan kondisyoneri Alberto Bartali'ye tekme atarak yaraladığı iddia edilen Kayserispor taraftarı Serkan D. kırk için bir yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. iki bin on dokuz yılında oynanan Kayserispor Galatasaray karşılaşmasının ardından Sarı Kırmızılıların kondisyoneri Alberto Bartali'yi yaralayan kişi hakkında bir yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Olay, otuz Ağustos iki bin on dokuzda Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadyumunda meydana geldi. Süper Lig'in üçüncü hafta mücadelesinde Galatasaray'ın üç iki üstünlüğü ile sona eren mücadelenin son dakikalarında Galatasaray yedek kulübesi ile Kayserispor'un batı tribününde yer alan taraftarlar arasında sözlü tartışma yaşandı. Yaşanan tartışma sonucu Kayserispor taraftarı Serkan D. N'nin misafir takım Galatasaray'ın İtalyan kondisyoneri Alberto Bartali'nin sırtına tekme atarak yaraladığı iddia edildi. Güvenlik kameralarının incelenmesi sonucu Serkan D. N'den şikayetçi olan İtalyan kondisyoner Bartali'nin şikayeti üzerine Serkan D. hakkında basit yaralama suçundan dört aydan bir yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Kayseri üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilen ve D A'nın ulaştığı iddianamede ifadesine yer verilen Serkan D., maçın son dakikalarına doğru Galatasaray yedek kulübesinden bize doğru küfür ettiler. Kimseye saldırmadım. Küfür etmedim. Suçsuzum, dedi. Sırtıma tekme atıldı. İstanbul Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığında kulüp tercümanı eşliğinde ifadesi alınan şikayetçi Alberto Bartali ise, taraftarlar tarafından tahrik edildik. Bize bazı sözler söylediler. Biz profesyonel insanlar olduğumuz için böyle şeylere aldırış etmedik. Sonra birisi sırtıma tekme attı. Kendimi sahaya attım. Kim olduğunu görmedim. Şikayetçiyim, ifadelerini kullandı. Sanık Serkan D., önümüzdeki günlerde ilk kez hakim karşısına çıkacak. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.